Dere içi bölgesine gelişigüzel dökülen harfiyatlara belediye beton bariyerli önlem aldı. Kars'ta uzun süreden beri devam eden harfiyat sorununa belediye kamyonların çöp ve harfiyatları dökmelerini engellemek için beton bariyerler koyarak önlemeye çalışıyor. Kars'ta mesire alanları ile yeşil alanlara zarar vererek inşaat atıklarını dökenlere karşı Başkan Murtaza Karaçanta sert tepki göstermiş ve kısa sürede harfiyat dökülmesinin önüne geçeceklerini belirtmişti. Başkan Karaçanta'nın talimatlarıyla harekete geçen belediye ekipleri önce harfiyat dökülen bölgeyi temizledi, ardından harfiyat dökülmesinin önüne geçmek için bölgeye boydan boya beton bariyerler koydurdu. Başkan Karaçanta'nın yeşil alanları korumak için verdiği mücadele ise vatandaşlar arasında memnuniyetle karşılandı. Dere içi bölgesine pis koku ve harfiyat yığınlarından gidemediklerini ifade eden vatandaşlar, Başkan Karaçanta'nın kısa sürede harfiyat sorununun çözülmesine sevindirici olduğunu söylediler. Karslıları duyarlı olmaya davet eden vatandaşlar, Kars'ta yeşil alanlar inşaat atıkları dökülerek kirletiliyor. Çoluk çocuğumuzla hafta sonlarını geçirerek yerlere harfiyat döküyorlar. Hem çevreyi kirletiyorlar hem de çoluk çocuğumuzun hastalanmasına neden oluyorlar. Zaten yeşil alanlarımız kısıtlı, var olanların kirletilmesi doğru değil. Bizler belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Başkan harfiyatları temizledi. Şimdi buraları korumak bizlere düşer dediler. Öte yandan belediye zabıta ekipleri bölgede sürekli kontroller yaparak harfiyat dökülmesinin önüne geçiyor. Zabıta ekipleri gelişi güzel harfiyat dökenleri yakaladıklarında ise gerekli ceza işlemleri yapacaklarını kaydettiler.
Belediye çok güzel bir iş yapmış. Beton bariyerlerle harfiyatçılara karşı önlem almış. Ha, yeterli mi? Bence yeterli değil. Bu insanlar beton bariyerlerin önüne yaklaşarak
Yine dökebilirler, değil mi?
harfiyatlarını yine dökerler. Yine dökebilirler. Ama yazık, günah.
Peki.
Doğayı kirletiyorlar, çevreyi kirletiyorlar. Çevreye zarar, insanlara sağlığına zarar veriyorlar. Yazık yani, böyle olmaması lazım. Yeşil alanı, yeşil alanı kirletiyorlar.
Özellikle mesire alanları olması
Evet, aynen öyle. İşte hemen önümüzden Kars Çayı geçiyor. Kars Çayı'nın akış şeyini daraltıyorlar.
yönünü daraltıyor.
Güzergahını daraltıyorlar. Çünkü dökülen harfiyatlar Kars Çayı'nın içerisine doğru düzeltilerek götürülüyor, düzeltiliyor. Yani bence iyi olmuş ama inşallah demin de dediğim gibi kendini bilmez insanlar getirip kamyonları çekerek bariyerlerin üstünden aşağıya harfiyatları dökmezler.